Kıymetli misafirlerimiz, Lider Grup Online Seminer Odası'na hoş geldiniz. İş tanıtım toplantımıza hoş geldiniz. Bizler nasıl çalışıyoruz? İnternet üzerinden nasıl kazanç elde ediyoruz? Sizler bu işi kabul ettiğinizde sistemimiz altyapısını kullanarak nasıl çalışacaksınız? Bununla ilgili detayları vereceğim. Lütfen beni sunum sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Kıymetli misafirlerimiz, hepiniz buraya internet üzerinden bir link tıklayarak geldiniz. Linkin üzerinde Facebook'ta geçirdiğiniz zamanı paraya çevirmek istemez misiniz? İnternetten kazanç, ek kazanç, ek gelir, part-time iş gibi birçok reklam metinlerini okuyarak geldiniz. Lider Grup iş projesi sayesinde de ticaret yapacağız. O ticaretin riskini biliyoruz. Stok yapmadır, dükkan açmadır, kirasıdır, personelidir, maaşıdır, SGK'sıdır, elektriğidir, suyudur, doğalgazıdır, vergisidir, DASK'ıdır. Her biri birer masraf kalemi. Ve riske ettiğiniz para belki de yıllarınızın birikimiyle elde ettiğiniz sermayeniz, belki de her şeyiniz. Evet, hiçbir riske girmeden, stok yapmadan, dükkan açmadan, kira ödemeden, kısacası masraf yapmadan kendi işimizi kurabileceğiz. Hem de bir tane bile ürün satışı yapmadan sadece internetten çalışarak böyle bir ticaret yapacağız. Sponsor firmamız çalışabilmeniz için gerekli her türlü altyapıyı hazırlamış durumda. Lider Grup projesinin internetten çalışma sistemi ise sizin internetten çalışabilmenizi çok daha kolay bir hale getiriyor. Fakat burada şunu sormak istiyorum. Günde kaç saat internette boşa geçirdiğiniz zamanınız var? Eğer ki günde en azından 2 saatinizi internette, Facebook'ta, Twitter'da boşa harcıyorsanız mutlaka bu iş planında ciddi bir şekilde düşünmeniz gerekiyor. Çünkü sizden istediğimiz sadece günde birkaç saatinizi lider projeye, lider gruptaki çalışma platformuna ayırmanız. Peki lider grup nedir? Herkes internetten para kazanabilir sloganıyla yola çıkan küçücük bir grupken çok kısa bir sürede yüzlerce, binlerce kişiye ulaşmış ve birçok kişinin de aylık gelirlerini 1000 lira ve üzeri seviyesine çıkartmış, kendisini ispatlamış ve hızla da ekibi büyüyen dev bir çalışma platformudur. Fakat Lider Grup internetten çalışıyor diye Lider Grubun tıkla kazan sistemi olduğunu, mail oku kazan, anket doldur kazan, reklam izle kazan gibi bir sistem olduğunu ya da Amerikan Uzak Doğu yatırım programı, reklam programı olduğunu sakın düşünmeyin.
Lider Grup bir network marketing firması da değildir. Ancak network marketing sektörünün ve network marketing firmalarıyla çalışmanın avantajlarını bildiği için kendi çalışma sistemine uygun olan bir network marketing firmasının kazanç planına göre firmanın çalışma modelini değil, kendi çalışma modelini uygulayan ve üyelerine de her zaman destekte bulunan bir çalışma platformudur. Bakın, firmanın çalışma modeli değil, yani çalışma anlamında, para kazanma anlamında firmanın kuralları değil, kendi kurallarını uygulayan ve çalışmış olduğu network marketing firmasının kazanç planına göre de tıkır tıkır her ayın 15'inde kazançlarını alan lider bir gruptur. Lider Grup arkadaşlar. Evet, bir network marketing firmasıyla çalışıyoruz. Ürün satışı yapmadan, birazdan detaylarını anlatacağım. Ürün satışı yapmadan çalışacağız ama yine de bu firmanın ürün kategorilerine bir göz atalım istiyorum. Ürün kategorilerine göz atarken şunu düşünmenizi istiyorum. Bu ürünlere normalde zaten para veriyor muyduk, vermiyor muyduk? Çünkü 1500 çeşit, 1500 kalem firmanın ürün gamında ürün bulunmaktadır. Temizlik ürünlerine para veriyoruz değil mi arkadaşlar? Deterjanlara, bulaşık deterjanı, çamaşır deterjanı, yer, yüzey, halı temizleyicileri değil mi? Elektronik ürünler, mutfak ürünleri, bıçağından tezgahına varıncaya kadar, gıda ürünleri, takı ve aksesuarlar, bunlara para veriyoruz değil mi? A süpermarketine, B süpermarketine veya mahalle bakkalına zaten cebimizden çıkan paralar, hijyen ürünleri, şampuanlar, saç kremleri, canlandırıcılar, vücut bakım ürünleri, body butter'lar, vücut losyonları, cilt bakım ürünleri. Evet, kategorilere bakın, 1500 çeşit banyo ürünleri. Devam edelim. Erkek bakım ürünleri, tıraş losyonları, tıraş köpükleri, besin takviyeleri, wellness, renkli kozmetik, bayanların vazgeçilmezi, rujlar, farlar, allıklar, parfümler, deodorantlar. Bu işte çalıştığınızda kapı kapı dolaşıp arkadaş akrabalarınıza ürün satmak zorunda kalmayacaksınız. Peki biz kimle çalışıyoruz? Böylesine gelişmiş ve böylesine teknolojik bir altyapıyı kullanan Lider Grup Türkiye'deki hangi network marketing firmasıyla çalışıyor? Tabii ki kendi çalışma sistemine en uygun olan network marketing firmasıyla çalışıyor. Çağlar Network'le. %100 yerli sermaye olan Çağlar Network'ün en büyük özelliği kurulduğu ilk ayından itibaren ulaştığı 3550 üye sayısıyla Türkiye'nin en hızlı büyüyen network marketing unvanını almış olması ve şu anda da 50.000 üye sayısına yaklaşmış olmasıdır kıymetli misafirlerimiz. Kurucusu ve genel müdürü Sayın Yunus Çağlar farkı.
Yunus Çağlar da tıpkı sizin gibi, bizim gibi bu işin çekirdeğinden gelmiş, cephesinden gelmiş birisi. Bir Amerikan Network Marketing firmasında yer almış ve çok kısa sürede en üst kariyere kadar ulaşmış ve o firmada gördüğü olumsuzlukları kendi kurduğu firmasında tamamen yok etmiş, bir kısmını da minimize etmiştir. Bizlere daha rahat bir çalışma ortamı sunmuştur. İlerleyen slaytlarda neden Çağlar Network sorusuna net olarak cevap vermiş olacağız. Birçok ulusal gazetelerde tam sayfa, ekonomi sayfasında tam sayfa haber olabilecek kadar büyük ve birçok ulusal televizyon kanalının ekonomi programlarına, sektör analiz programlarına konuk olabilecek yarım saat, 45 dakika, 1 saat boyunca Çağlar Network'ü anlatabilecek güce sahip bir network marketing firmasıdır. Neden Çağlar Network sorusuna verilebilecek en güzel cevaplardan bir tanesi hızlı kariyer şansıdır. Nedir hızlı kariyer? Normalde diğer network marketing firmalarının kazanç planlarını incelediğinizde kariyer yapma süresinin sadece bir ay olduğu, bir takvim ayı olduğunu görürsünüz. Sadece içinde bulunduğunuz ay geçerlidir. Fakat Çağlar Network'te iki kat hızlı kariyer yapabilirsiniz. Çünkü kariyer yapma süresi bir ay değil, birbirini takip eden 2 aydır. Neden Çağlar Network sorusuna verilebilecek en güzel cevaplardan birisi kariyerden geri düşmenin olmaması. Nedir kariyerden geri düşmek? Siz çalışmaya başladınız, herhangi bir kariyer seviyesine yükseldiniz ve o seviyede kalırsınız. Herhangi bir sebeple işinize ara vermek zorunda kalsanız dahi, askere gittiniz, hastalandınız, anne olmak istediniz, bir sene, 2 sene çalışamadınız, ekibinizle ilgilenmediniz ve ekibiniz ciro yapamadı. Hiç önemli değil. Siz bir defa örneğin süpervizör kariyerine geldiniz, bir sene ara verdiniz, döndüğünüzde yine aynı şekilde süpervizör kariyerinden devam edersiniz. İşte gerçek bir emeklilik yaşamanızı sağlayacak olan kural budur. Çünkü emeğinizi ve gelirinizi bu kural ziyadesiyle korumaktadır. Evet, kazanç planına bir göz atalım diyorum hızlıca. Hangi puanlarda hangi kariyerlere geliyoruz hızlıca bir göz atalım. Üye müşteri. Birbirini takip eden 2 ay içerisinde 150 puana ulaştığınızda üye müşteri kariyerine geliyorsunuz. 150 puanla giriş yaptığınızda artık altınıza üye kaydedebiliyorsunuz. Kendi çalışma ekibinizi kurabiliyorsunuz. Firma size bu yetkiyi veriyor. Bir sonraki kariyer basamağı müşteri temsilcisi kariyeri. Çok değil. Bir 150 puan daha yaptığınızda, yani ekibinize bir kişiyi dahil ettiniz. O kişi de 150 puanla giriş yaptığında siz zaten otomatik olarak 300 puana ulaşıyorsunuz ve %10 seviyesine, %10 prim parametresine ulaşıyorsunuz. Bir sonraki kariyerimiz birbirini takip eden 2 ayda grubunuzla birlikte 3000 puana ulaştığınızda %15 seviyesine geliyorsunuz ve süpervizör kariyeri.
Bir sonraki kariyerimiz birbirini takip eden 2 ayda, hatırlayın kariyer yapma süresi birbirini takip eden 2 aydı. Birbirini takip eden 2 ayda 8000 puan yaptığınızda müdür yardımcısı kariyerine geliyorsunuz ve prim parametreniz %20'ye çıkıyor. Ve marketing plan 1'de zirve kariyeri, müdür kariyeri birbirini takip eden 2 ayda 12.000 puan yaptığınızda müdür kariyerine geliyorsunuz ve %25 prim parametresine ulaşıyorsunuz. Oldukça ciddi rakamlardır bunlar. Birazdan örneklemelerde bunu net olarak göreceğiz. Bakın aktiflik nedir? Network marketing firmalarında çalışmanın en büyük zorluklarından birisi de aktifliktir. Hatta bazılarında her ay ürün siparişi vermezseniz veya 2 ayda bir ürün siparişi vermezseniz sizin üyeliğinizi silerler. İsterse altınızda 500 tane üye olsun. Birçoğunda ise her ay ürün almazsanız içerideki priminizi banka hesabınıza yatırmaz. Çünkü aktiflik zorunludur. Her ay ürün çekmek zorunludur. Ürüne ihtiyacınız yok. O ay ürün de satamadınız. İhtiyacınız olmadığı halde her ay ürün çekmek zorunda kalıyorsunuz. Diğer network marketing firmalarında. Bir bakıyorsunuz 3 ay 4 ay çalışmışsınız. Evinizin her tarafı ürünlerle dolmuş. Burada Çağlar Network'ün farkı ortaya çıkıyor. Ürüne ihtiyacınız yok. Ürün de satamadınız. Çağlar Network size diyor ki yeni bir tane üye kaydet. Ekibine yeni bir çalışma arkadaşı ilave et. O zaten aktifliğini yapmak için 150 puanlık ürün sipariş edecek. Hem kendi aktif olsun hem de sponsoru olarak seni aktif etsin. Bakın hiç ürün siparişi vermediniz. Sadece altınıza bir tane üye kaydettiniz. Hem o kişi hem de siz aktifliğinizi yaptınız. Yetmiyor, daha da veriyor. Diyor ki daha önce kaydettiğin bir üye müşterin varsa daha önce kaydettiğin bir üyeni harekete geçir. O alışveriş yapsın ya da o da altına bir üye kaydetsin. 150 puanlık bir siparişle 3 kişiyi birden üst üste aktifliklerini yapmalarına vesile oluyor bu kazanç planı. İşte yok edilen olumsuzluklardan bir tanesi de her ay ürün çekme zorunluluğunuzun olmaması kıymetli misafirler. Evet, müdür kariyerine geldik. Müdürlükten sonraki kariyerleri görelim. Siz müdür oldunuz. Ekibinizde de yeni müdürler çıkacaktır. Ekibinizde 3 tane müdürünüz olduğunda siz otomatik olarak Yakut müdür kariyerine ulaşıyorsunuz. 7 müdür olduğunda Safir müdür kariyerine, 12 müdür olduğunda Zümrüt müdür kariyerine, 17 müdür olduğunda Elmas müdür kariyerine ve 25 müdür olduğunda çift elmas müdür kariyerine ulaşıyorsunuz. Tabii ki kazançlarınız da artıyor. Bir müdür, çalışan bir müdür ortalama aylık 1500-3000 lira arasında kazanıyorken Yakut, Safir, Zümrüt, Elmas, çift elmas müdürün kazançlarını artık sizler tahmin edin.
Evet, müdür olduk. Yakut, safir, zümrüt, elmas olunca ne oluyor? Bize artısı nedir? Bize artısı şudur. Liderlik primi diye bir prim devreye giriyor. Normalde ekibinizdeki bir müdür yardımcısından %5 prim alıyorken o kişi müdür olduğunda %6'ya çıkıyor alacağınız prim. Yani %1 daha da artıyor. İkinci sıra müdürünüz varsa %3, üçüncü sıra müdürünüz varsa üçüncü sıra müdürünüzden de %2 liderlik primi alıyorsunuz. Normal bir müdür üçüncü sıra müdürüne kadar liderlik primi alıyor. Tabii ki yakut, safir, zümrüt, elmas ve çift elmas olmanın da artıları var. Yakut müdür olduğunda dördüncü sıranız açılıyor. Safir müdür olduğunuzda 5. sıranız açılıyor. 5. sıra müdürünüze kadar liderlik primi alabiliyorsunuz. Zümrüt müdür olduğunuzda 6. sıranız açılıyor. Elmas müdür olduğunuzda da 7. sıranıza kadar liderlik primi alabiliyorsunuz kıymetli misafirler. Bu da kazancınıza kazanç katıyor. Kariyer yaptıkça da kariyerinizle doğru orantılı olarak kazançlarınız, gelirleriniz de artıyor, artmasına sebep oluyor. Araba promosyonu en ilginç promosyonlardan bir tanesi. Bakın siz çalışmaya başladınız. Birbirini takip eden herhangi 3 ayda birinci ay 5000, ikinci ay 10.000, üçüncü ay 15.000 puanı yakaladığınızda, bu parametreyi yakaladığınızda 18.000 liralık promosyonu kazanıyorsunuz. Araba promosyonunu ve 36 ay boyunca size 500 lira 500 lira ödeniyor. Yani normal iş hacmi primi, liderlik priminin haricinde size ekstradan ödenecek olan bir promosyondur araba promosyonu. Siz 500 lira 500 lira bu promosyonu alıyorken herhangi bir 3 ay, birbirini takip eden 3 ay, birinci ay 7500, ikinci ay 15.000, üçüncü ay 22.500 puan yaptığınızda bu defa 27.000 liralık ikinci seviye araba promosyonunu alıyorsunuz. 500 lira 500 lira ödenirken 750-750 ödenmeye başlıyor. 10.000, 20.000, 30.000 parametresini yakaladığınızda da 1000 lira 1000 lira aylık maaş gibi. Dediğim gibi arkadaşlar bu iş hacmi primi ve liderlik priminin haricinde ekstradan ödenecek olan, banka hesabınıza yatacak olan promosyon. Seyahat, tatil promosyonu. Safir, zümrüt, elmas ve çift elmas müdür kariyerlerine geldiğinizde Türkiye'nin en yeşil ve mavi bayrak ödüllü en büyük tatil köyünde bir haftalık, iki haftalık, hem yaz hem kış ikişer haftalık tatillere gönderiyor. Aynı zamanda da tatilde harcamanız için 500 lira, 750 lira, 1000 lira ve 2000 lira harcırah veriyor. Bu da tatilimizi doya doya geçirmemize yardımcı oluyor. Nasıl çalışacağız? Tamam, firma çok güzel avantajlar sunuyor ama biz bu firmada nasıl çalışacağız? Çalışma modellerimiz nedir? Şimdi bunları göreceğiz.
Birinci ve ikinci çalışma modeli zaten firmaların, bütün network marketing firmalarının sizlere sunduğu çalışma modeli. Birinci çalışma modelimiz çok kolay. Bir tane kataloğumuz var. Katalog üzerinden sıcak satış yaparsınız ve satışını yaptığınız her üründen anında gelir elde edersiniz. Sıcak satış karı elde edersiniz. İkinci çalışma modeli, çevrenizdeki akrabalarınız, arkadaşlarınız ve tanıdıklarınızı ekibinize dahil edersiniz. Yani sizin için satış yapabilecek veya kendi ekibini oluşturabilecek kişileri alt ekibiniz olarak organizasyonunuza dahil edersiniz ve bu kişilerin, alt ekibiniz olarak dahil ettiğiniz bu kişilerin yapmış olduğu kişisel ürün alımlarından ve ürün satışlarından ve kendi alt organizasyonunun da yapmış olduğu ürün alımları ve ürün satışlarından grup primi kazanabilir. Bu defa geleceğinize yatırım yapabilirsiniz. Ancak burada bir takım sıkıntılar oluyor. Nedir bu sıkıntılar? Geçmişte pazarlama, satış, ürün satışı konusunda yetenekli değilseniz maalesef hevesle girilen bir işte hüsranla karşılaşabiliyorsunuz. Biz de bu yüzden satış yapmadan çalışıyoruz. İkinci çalışma modeline bakıyoruz. Çevremizde kaç kişiye bu işimizi anlatabiliriz? Çağlar Network işimizden bahsedebiliriz. 5 mi? 10 mu? 20 mi? 50 olsun. Hadi 50 de benden olsun. 100 kişiye Çağlar Network işimizi anlattık. Peki kaç tanesi bu işi kabul edecek? Kaç tanesi çalışmaya başlayacak? Kaç tanesi sizin gibi alt ekibini oluşturabilecek? Ya da bu 100 kişiyle ne zaman görüşeceksiniz? Her birine birer gün harcamanız lazım. Bakın hemen odamızın sağ tarafında odamızda bulunan kişi sayısına bakın. Şu anda ben kişi sayısına göre herkesin evine konuk oluyorum ve aynı anda herkese bu işi anlatıyorum. Ama klasik yöntemlerle, birebir yöntemlerle bu çok zor. 100 kişide en az 100 gününüzü ayırmak zorundasınız. İşte burada üçüncü çalışma sistemi. İnternetin gücünü kullanarak sadece çevremizdeki akrabalarımız, arkadaşlarımız, tanıdık gruplarımızla değil, internetin gücü sayesinde, sistem altyapımız sayesinde yüzlerce hatta binlerce kişiye çok kısa zamanda ulaşabilecek ve bu kişilerin birçoğu da sizin ekibinize dahil olacak. Bakın çok hızlı bir, zaten hızlı kariyer var Çağlar Network'te. Aynı zamanda da internet çalışma modelimizde de çok hızlı bir şekilde 45 gün, 2 ay gibi kısa bir sürede müdür kariyerine gelebileceksiniz. Ciddi kazançlara ulaşabileceksiniz. Peki nasıl çalışıyor sistem? Hızlıca buna bir göz atalım. Herkesin bir kazanç linki var. Bir referans linki var.
Şu anda siz de buraya bir arkadaşımızın, sizden önce sistemimize girmiş olan bir arkadaşımızın kazanç linkini tıklayarak geldiniz. Otomatik olarak bir bilgilendirme sayfasına, şu anda ekranda gördüğünüz gibi 3 dakikalık bir tanıtım videosu, hemen altında, hemen şurada küçücük bir ön başvuru formu. Hatırladınız değil mi arkadaşlar bu ön başvuru formunu? Bu formu doldurduğunuzda ne oldu? Seminer odamıza giriş yaptınız. Şu anda bulunduğunuz odada da arkadaşlarımız 24 saat boyunca hizmet etmektedir. Profesyonel arkadaşlarımızın sunumlarıyla sizlere elimizden geldiğince işimizin detaylarını anlatmaya gayret etmekteyiz. Ve her gün onlarca, yüzlerce arkadaşımız şu anda bulunduğunuz odamıza giriş yapmaktadır. Her gün online eğitimlerimiz, her gün online konferanslarımız vardır. Evet, ben de bu işte çalışmak istiyorum. Ya sadece bir link dağıtmak değil mi? İnternette zaten ben birçok vakit geçiriyorum. Boşa geçirdiğim birçok zaman var. Bunu paraya çeviremez miyim dediğinde ne yapıyoruz? Hemen firmaya kaydını gerçekleştiriyoruz. Tamamen ücretsiz olarak. Herhangi bir kayıt bedeli, aidat, yıldat, kayıt yenileme bedeli, kırtasiye masrafı, herhangi bir ücret olmadan tamamen ücretsiz olarak Çağlar Network'e üye olarak kayıt olabiliyorsunuz. Franchising bedeli ödemiyorsunuz, bayilik bedeli ödemiyorsunuz, isim hakkı bedeli ödemiyorsunuz ve ömür boyu Çağlar Network'ü temsil etme hakkına kavuşuyorsunuz. Peki kimin altına kayıt oluyorsunuz? Sponsorunuz kim oluyor? Kimin linkini tıkladıysanız o arkadaşımızın ekibine dahil oluyorsunuz. Peki sistem bunu nasıl ayırt ediyor? İşte burada sistemimizin teknik altyapısı devreye giriyor. Bakın siz bu ön başvuru formunu doldurduğunuzda seminer odamıza yönleniyorken sistem geri planda çalışıyor. İki kişiye aynı anda mail gönderiyor. Birisi linki tıklayan kişiye, yani size, şu anda misafir olarak bulunan arkadaşlarımıza bir mail gönderiyor. Lider gruptan gelen adınıza özel yönetim paneli bilgileriniz konulu bir mail gönderiliyor ve orada kimin linkini tıkladığınız, sponsorunuzun adı, soyadı, iletişim bilgilerinin yanı sıra kayıt aşamalarında size lazım olacak olan, size gerekli olacak olan sponsorunuzun üye numarası ve PIN numarası da sistem tarafından size otomatik olarak gönderiliyor. Aynı zamanda linki dağıtan kişiye de, yani sizin şu anda buraya gelirken kimin linkini tıkladıysanız o arkadaşa da mail gidiyor. Diyor ki sen emek ettin, tebrik ediyorum seni. Senin linkini tıklayarak şu anda seminer odamıza giriş yapmış ve detaylı bilgilendirmeyi alan iş tanıtım toplantımıza katılan birisi var.
Adı, soyadı, e-posta adresi, telefonu şu. Bu formda ne yazdıysanız o bilgiler sadece sizin sponsorunuza gider. Başka hiç kimseye gitmez. Ve bu şekilde siz odada olsanız da olmasanız da gecenin bir yarısı da olsa sizin linkinizle gelen kişi direkt seminer odamıza gelir ve siz odada olmasanız bile bilgilendirmeyi alır, altınıza kaydı otomatik olarak yapılır. Sistem bu kadar gelişmiş ve bu kadar da basit bir sistemdir arkadaşlar. Hiçbir kriter bana uymuyor ama ben eğitime açık birisiyim. Sistem yöneticileri tarafından verilecek eğitimlere katılıp kendimi geliştirmek istiyorum. Buna vaktim var ve çalışmak istiyorum diyen arkadaşlarıma söyleyecek tek bir sözüm var. Bugün bu seminer odasına girebilecek kadar internet bilginiz varsa bizimle çok rahat bir şekilde çalışabilir ve ciddi kazançlara ulaşabilirsiniz. Geri kalan tüm eğitimleriniz, internette nasıl link dağıtacaksınız, Facebook'ta nasıl link dağıtacaksınız, bununla ilgili zaten eğitimlerimizin hepsi sizlere ücretsiz olarak sunulmaktadır. Evet, böyle bir sistemde, böyle gelişmiş bir sistemde çalışmak herkes ister. Çağlar Network'te bizler ürün satışı yaparak çalışmıyoruz. Sıcak satış yaparak çalışmıyoruz. Ekibimizi kurarak çalışıyoruz. Ve Çağlar Network'ün kazanç planına göre kendi ekibini oluşturmak isteyen kişinin 150 puanlık girişlerle 150 puanlık ürün siparişi vererek giriş yapmaları ve aktifliklerini, ilk aktifliklerini yapmaları gerekiyor. Hatırlayın, aktiflik kavramında şöyle bir şey söylemiştim. Sonraki aylarda ürün siparişi vermeseniz de içerideki paranızı alabileceksiniz. Altınıza bir tane bile üye kaydettiğinizde aktifliğinizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Tek yapmanızı istediğimiz şey ücretsiz olarak kayıt olan arkadaşlarımızın 150 puanlık ürün siparişi vermeleri ve bu şekilde altlarına üye kaydedebilir bir duruma gelecekler. Tabii ki siz de kazanabilirsiniz. Ürün kategorilerini anlatırken sizlere birkaç husustan bahsetmiştim. Demiştim ki bu ürünlere zaten belirli bir bütçe ayırıyorduk. A marketinden, B marketinden veya mahalle bakkalından gidip alıyorduk bu ürünleri. Zaten cebimizden para bu çıkıyordu. Cebinizden ekstra bir para çıkmayacak. Bir kereye mahsus market alışkanlığınızı değiştireceksiniz. Falanca marketten, falanca süpermarketten değil, Çağlar Network'ten alacaksınız. Ve anında ekibiniz oluşmaya başlayacak. Çalışmanız için gerekli her türlü araç zaten size tahsis edilmiş durumda. Sayıda ulaşılan kazançlar bunlar. İnternet tabanlı platform sayesinde bakın 13.600 liralık kazançlara dahi ulaşan arkadaşlarımız, aylık 30.000 liraya kadar kazançlara ulaşan sponsorlarımız bulunmaktadır. Bizimle çalışmak isteyen arkadaşlarımız için moderatör arkadaşlarımız şu anda ekrana kayıt linkini yazdırdılar. Lütfen o linki tıklayarak kişisel bilgilerinizi, kimlik bilgilerinizi yazdıktan sonra O sayfada yer alan sponsorunuzun üye numarası ve PIN numarası bölümüne de sistemin size mail yoluyla göndermiş olduğu sponsorunuza ait üye ve PIN numarasını yazarak kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Aramıza hoş geldiniz. Bütün arkadaşlarıma bol kazançlar diliyorum. Sunumla alakalı, işimizle alakalı aklınıza takılan sorular varsa sunum bitiminde arkadaşlarımız cevaplayacaklar. Bütün arkadaşlarıma bol kazançlar diliyorum. Aramıza hoş geldiniz.